Kemer modeli kartonpiyerimiz bir bütünleştirici özelliği olan bir malzemedir. Bunları da çok çeşitleri vardır. Bunlarla ilgili birkaç tane çeşitlerimizden sizlere gösterebilirim. Örneğin bu bir kemer modelidir. Bunu tabii tek başına olmaz. Bunun yanı başında bir model daha vardır. Çok basit bir şekilde anlatımım gerekirse şöyle bir modeldir. Şöyle birleştirir bu. Ortaya bir kemer modeli çıkar. Bunun genişliği de önemlidir. Yani sonuçta iki tarafa uyguladığımız, aşağıya kadar indiğimiz, tam bütünlemişi sağladığımız bir modeldir. Diğer başka modelimiz daha vardır. O da, onu da anlatmamız gerekirse o da şöyle bir model budur. Bu da bir kemer modelimizdir. Biraz daha dar açılarda yapılmış bir modeldir. Genelde kapı ölçülerini standart olduğunu bildiğimizden biz de önceden hazırlamış olduğumuz kalıplarımızda bunlara daha etki, aktif bir şekilde, hızlı bir şekilde üretmekteyiz. Kemer çeşitlerimizin e, klasik açısından, modern açısından çok çeşidimiz vardır. Bunlardan bazıları iyon başlıklı, sütunlu kemerlerimizdir. Bunlar çok e, genelde çok eskiye tabir, tarihi eser olan yerlerde mevcut vardır. Bunların özgü sade modellerle ilgili kemerlerimiz, kemer çeşitlerimiz de çok vardır. Çok çeşitli kemerler vardır. Onların ötesinde kartonpiyerin veya uygulanmış olan mevcut dekorasyonun uygunluğuna göre kemer modelleri üretmekteyiz. Bunlar dik açılı kemerler olabiliyor. Ee, yarım daire yuvarlak tarzı kemerler olabiliyor. Örneğin burada gösterdiğim gibi, e, bunlarda gösterdiğim gibi bu tarz kemerler. Yani dairenin konumu çok önemli. O konuma göre bizim burada yaratıcılığımızla beraber oradaki çok e, boş mekana çok e, klasik veya modern şekilde uygulama yapma şansımız doğuruyor.